Ne alacağınıza karar verdiniz mi?
Henüz karar vermedik tatlım ya. Bu sefer sana bırakalım diyoruz. Şöyle yanarlı dönerli bir donat bakalım masayı.
Tabii tabii hemen.
Hadi bakalım. İnceden.
Bak kim gelmiş.
Kim gelmiş?
Seni çağırıyor galiba.
Hay Allah'ım, acaba yine nasıl saçma sapan bir şey yumurtlayacak ya. Of. Aman gözünü seveyim sen otur şimdi sana falan sarmaya kalkacak. İyice tepem atacak. Ağzını yüzünü kırmak zorunda kalmayayım.
Levent, kardeşim bana yardım etmeniz lazım.
Hayırdır? Yardım vardım falan kardeşim. İpleri kopardık sanıyordum. Bu ne samimiyet?
Levent, geç şimdi bunları. Yardımınıza ihtiyacım var. Sizden başka kimseye güvenemem ben.
Bence bize de güvenme kardeşim. Çünkü biz artık sana güvenmiyoruz.
Oğlum uzatma lan işte. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bak büyük abiden kurtulacağız.
Ha, mevzu anlaşıldı. Sen şifacıyı bulamadın. Büyük abi sana kitledi. O seni mıhlamadan biz onu mıhlayalım diyorsun. E peki sen şifacıyı bulsaydın da bütün bunlara gerek kalmasaydı?
Buldum Levent, buldum. Şifacıyı da buldum.
Ee derdin ne oğlum o zaman götür ver.
Veremem Levent.
Sebep?
Şifacı Duru çıktı.
Yok artık.
Oğlum, Duru'yu harcayamam lan. Anla işte bak sen anlarsın halden. Büyük abiden kurtulmam lazım. O kıza yanlış yapamam.
Tüh be.
Bana bak dalga geçmiyorum lan ben. Ancak bir olursak bitiririz bu işi. Ben tek başıma yapamam.
Vallahi ben almayayım, alana da mani olmayayım. Hayırlı işler.
Levent, tek başıma yapamam.
Yaparsın koçum. Yaparsın gülüm, yaparsın aslanım.
Ulan bana bak. Bütün güçlerimi ben verdim sana, hatırlamıyor musun? Bana yardım etmen lazım.
İyi dedin lan, senin yüzünden bir sürü iş açıldı başıma. Güç de güç olsa bari, trivri anca garsonu kekliyoruz içeride. Hadi abi yürü git işine.
Ulan sen bana kafa mı tutuyorsun?
Tutuyorum lan. Kafa tutuyorum, ne yapacaksın? Hipnoz mu edeceksin? Gücün de yok. Hadi hipnoz et. Belert böyle gözlerini, belert. Hipnoz olurum belki. Bekleyelim burada böyle. Ne oldu lan? Sustun kaldın. Ha? Ha şöyle. Adam ol. Böyle yola geleceksin. Hizaya geleceksin. Bir laf vardı Savaşçım ya. Neydi o? Dilimin ucunda. Ha şey. Isırmayacaksan avlamayacaksın.
Ne yapıyorsunuz ya? Durun, durun. Ne oluyor size ya? Delirdiniz mi siz?
Büyük abi öldürecekmişiz Meltemciğim.
Ne? Savaş delirdin mi sen?
Ne var? Olamaz mı? Hani sen de her şeyden kurtulmak istiyordun, bıkmıştın korkarak yaşamaktan. Özgür olmak istiyordun.
Ya bırak ya, hala oynuyorsun kıza. Geçsene şu bağlama ayaklarını. İşin aslını anlatsana.
N- neymiş işin aslı? Şifacıyı bulamadın mı yoksa?
Bulmuş, bulmuş bulmasana da bil bakalım şifacı kimmiş.
Duru, tata. Peki beyimizin planı neymiş? Aşık olduğu kızı feda etmemek için aşık olmadığı kızla beni feda etmeyi düşünmüş. Aklınca.
Aşk. İnsana her şeyi yaptırır. İyi bilirim. Aşık olduğun insan için herkese harcarsın. Savaş, sen haklıydın. Aşk ahmaklar içinmiş.
İyi ya. Tamam ben de o zaman ahmam. Ahmağın en büyüğüyüm. Oldu mu? Mutlu musun?
Hayır değilim. Şu an ağlıyorsam senin için değil. Kendim için ağlıyorum. Gözlerine her baktığımda günahlarımı görüyorum. Benden uzak dur Savaş. Bir daha karşıma çıkma. Karşıma çıkma ki tekrar insan olabileyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.